Hı, bir tane daha. Evet, buraya. Böyle iki tane üstüne. Evet öyle. Aferin, bir tane daha. Böyle. Aferin kız, hemen öğreniyorsun sen ya. Oley çak.
Bir daha yapacağım.
Bir tane daha. Evet. Sen benden önce yaptın Buse ya.
Benim bir daha mı?
Çak.
Bir daha mı yapacağım?
Evet. Bize bir tane daha. Oraya değil. Bekle. Aha, bekle. Yanına koy buraya tane. Şuraya.
Hmm.
Bir tane daha.
Bir, iki yapmadım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Üç. Tamam.
Başladım.
Hayır, bekle buraya. Buraya. Evet. Öyle. Böyle yanaştır. Evet.
Başladım.
Bak. Bir tane daha. Bir, iki, üç. Şimdi buraya. Oy.
Şimdi
Bir tane daha.
Hatırlıyor musunuz? Bana bir sözünüz vardı.
buraya.
Hayır. Buraya. Buraya.
Bu ders yazılı yapmak istiyorum.
Tamam dursun, bir şey olmaz. Annesi bak bak, tek başına yapıyor vallahi.
Yapıyor işte bak.
Bak şimdi yukarı çıkacağım.
Bir tane daha. En üstte. Ay, iki tane bardak çıktı. Böyle.
Benim de iki tane bardak.
Yuh Buse, nasıl yaptın ya? Tek başına yaptı he. Bir tane daha.
Var ya, o kız çocuğu edebiyattan yazılı yoklama yapacak.
Ben buraya koyuyorum. Sen de buraya koy. Buraya.
Haber vermesi benden.
Bir tane daha.
Şimdi
Buraya. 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 Bunun üzerine koysan üzerine. Ha evet öyle. Bir tane daha al. Buraya. Buraya. Yavaş koy. Devirmez tam devirmez. Yavaş koy. Tamam. Bir tane daha.
Değil ya. Çok korkuyorum.
<laughs> Çok Bir tane daha.
Yarışma işte.
Bütün bardak var.
Benim gitti.
O ne?
Çekiyoruz. Buraya. Evet.
Yazılı yoklama yapacağım.
Oyuncak benim şeker.
Sıraların üstünde başka hiçbir şey bulunmasın.
Bir tane daha.
Tamam. Bitecek benimki, az koyuyor.
Divan şiirinin türleri.
Tamam. Buraya. Evet.
2.
Benimki bitecek baba.
Tamam. Daha var var. Bir tane daha.
Koyuyor.
Ana temasını açıklayın.
Az koyuyor.
En üstte.
Kopya çekmeye kalkanın canını yakar.
Ay. <laughs> Tamam, onu buraya koy.
Dikkat.
Öyle değil kızım, üstüne şu ikisinin ortasına. Evet.
3, 1, 0.
Evet.
Ay bir daha.
Onu da buraya.
Bunu.
Evet. Ortaya. Heh. Aferin çak.
Ayırmayın, kıpırdama.
Annesi bak bak nasıl yaptı Buse.
Atladım baba ya.
Evet atladın ya.
Kağıttan ayırma. Bu adam
Atladım.
Evet.
Çarptım.
Ya bu
Sen de buraya koy.
Güzel.
benim kağıdıma basıyor. Sus konuşma. Sağa bakmak yok.
Hadi.
Sola bakmak yok. Anlaşıldı mı?
Benim yerim kalmadı. Ben ne yapacağım?
Önüme.
Ha, ben de buraya koyayım. Dur bekle.
Bakın. Mum gibi oldular.
Tamam. Şimdi bir tane üstüne koy.
Ver o kağıdı bana.
Buyurun.
Ben benim nereye kaçtım?
Sen de koy üstüne.
Bir şey mi var?
Yok, hayır.
Ya peki.
Evet. Sen bekle aşkım. Düzeltelim önce.
Sen niye yazmıyorsun?
Yaptım, benimki bitti bardak.
Düşünüyorum efendim.
Bardak bitti mi?
Çalışmazsanız
O zaman daha bakalım.
Benim
öyle hindi gibi düşünürsünüz.
teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kızı gördün mü ne akıllı ya? Ben teşekkür ediyor ya.
İmkansız Semra Hanım, imkansız. Ben böyle başlarında dolaştıkça kopya çekmeleri imkansız.
Vav Buse.
Bir bardak da bitti.
Ne çabuk yazdın?
Ama az kaldı.
Benim kağıdım bomboştu.
Ben ama bunu yapıyorum.
Evet.
Birden aklıma geldi hocam. Ya öyle mi? Aferin öyleyse. Oo, hoş geldiniz efendim.
Vav Buse ya.
Ayşe şimdi boyasın bunu.
Buyurun Mahmut Bey. Kolay gelsin.
Evet, Ayşe git Ayşe bayılsın buna.
Bak benimki bardak bitti.
Yazılı yoklama yapıyorduk da. Sessiz. Arkana bakma.
Evet bak Buse nasıl yaptık.
Anlaşıldı mı?
Bunları da buraya koyar mısın?
Bardak bitti.
Diyorum.
Bunları da buraya koy bir tane.
Bak.
Buraya koyar mısın iki taneyi?
Bana kül yutturamazsınız.
Yavaş koy ama. Buraya üzerine. Ha öyle evet.
Necmi nerede?
İki tane koymuşum buraya.
Hastaydı galiba.
Aa.
Bir buraya bir buraya şimdi.
Yo.
Sakın yıkılmasın, dikkat et.
Almadı. Burası biraz soğuk değil mi çocuklar?
Buraya değil kızım, buraya. Unuttun mu buraya?
Üşümüyor musunuz?
Buraya buraya.
Ya.
Hayır hocam. Şu sobayı yakalım mı dersiniz?
Uyuttum. Yaptım.
Bunu da buraya. Bu bardağı buraya.
Yakalım yakalım.
Bunu kızım bunu.
Çık dışarı.
Onu da buraya.
Bunu mu?
Dikkat et düşmesin. Oley! Çak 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 çak.
Şu sobanın işinde Mahmut Bey? Galiba kopya çekiyor. 30 yıllık öğretmenlik hayatında ilk kopya çeken
Şimdi ne yapacağız?
Bak.
öğrenci sensin. Tebrik ederim.
Kalk ayağa sen de. Böyle yap.
Bravo.
Böyle yap sen de. <laughs> Oley!
Şimdi ne yapacağız? Yapacağız mı?
Evet.
Abi siz neden her sabah böyle duruyorsunuz?
1, 2, 3. <laughs> Çak.
Çocuklar okulumuzu
Bir tane.
Evet.
Mahmut Hoca.